Revision.
Tahsil, gözden geçirme, revizyon.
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 Revolution.
İhtilal, devrim.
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 Reward.
Ödül,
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 Reward.
ödül.
Rhythm.
Ritim,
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 Rhythm.
ritim.
Rice.
Pilav.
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 Rich.
Zengin.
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 Rid.
Kurtulmak.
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 Ride.
Sürmek, binmek.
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 Riding.
Binme, binicilik.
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 Rider.
Binici, bisikletçi, atlı.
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 Ridiculous.
Gülünç, komik, saçma.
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 Right.
Sağ, doğru, haklı.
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 Rightly.
Haklı olarak, kesin olarak.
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 Ring.
Yüzük, halka, çember.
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 Rise.
Artış, yükseliş.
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 Risk.
Risk, tehlike.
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 Rival.
Rakip, hasım.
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 River.
Nehir.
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 Road.
Yol, karayolu.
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 Rob,
Soymak, çalmak.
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 Rock,
Kaya, taş.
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 Roll,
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 roll.
Roll,
Yuvarlama, rol, silindir.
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 Roll.
Yuvarlama, rol, silindir.